İDO TATLISES ve Yasemin Tatlıses'ten herkesi şok eden boşanma haberi geldi. İkiz bebeklerini kucaklarına alalı daha bir yıl olmuştu. Ama maalesef çiftten gelen haber herkesi şaşırttı. Ünlü çiftin arasına yine İbrahim Tatlıses mi girmişti? Hem çocuklarının hayatını karartmaya hem de onları maddi manevi zorlamaya yemin etmiş derecesinde uğraşan ünlü imparator, "Benim ailem yoksa çocuklarımın da olmasın" dedi ve İdo'dan gelen boşanma haberi kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Geçtiğimiz yıllarda büyük sevgiyle İdo ve Yasemin Hanım'ın evlenmesi birçok sevenini mutlu etmiş, bir an önce aşklarının meyvelerini almasını istemişlerdi. Çift geçtiğimiz yıllarda ikiz bebek ile anne ile baba olurken maalesef bebeklerinin birinde kalp hastalığı çıkmıştı. Uzun süre bunun için tedavi gören minik bebek ailesini üzse de bütün umutlar ve çaba çocukları içindi. İbrahim Tatlıses de bir dede olarak üzüldüğü bu konuda elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyordu. Ama bildiğiniz gibi çocuklarıyla maalesef para konusundan dolayı sürekli araları açık olan Tatlıses'in sadece sevdiği çocuklar arasında gelen İdo ile asla kırgın olmamışlardı. Derya Tuna'ya olan saygınlığından dolayı İdo'yu bir başka seven ünlü imparator bu konuda hep dikkat çekmişti. Onun ne ayrılacağı var diye söylenirken ve ilk defa İdo ile ayrı düşen ünlü sanatçı çocuğunu huzursuzluğa sürükledi. Gelen iddialara göre babasıyla arası açılan ve maddiyat araya giren baba oğlun arasındaki huzursuzluk İdo'nun evine kadar uzadı. Bu yüzden sürekli eşiyle tartışan İdo, Yasemin'in kalbini kırdı. Zaten anne olarak çocuklarına elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan Yasemin Tatlıses'in bu defa İdo'yu affedeceği belli değildi. Yasemin Şefkatli ise eninde sonunda resti çekti. "Ben senin babanın sevgililerinden değilim. Seni asla böyle kabul etmem" dedi ve ikilinin arasındaki yaşanan tartışmalar boşanma haberiyle son buldu. Dilan Çitak sonrası İdo'dan da ayrılık haberi geldi. Ne diyelim, bizler her iki taraf için haklarında hayırlısını dilerken sizler yaşanan bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz?